Herkese merhaba. Bugün günlerden salı. Salı mı?
<laughs> Bugün günlerden ne?
Bugün günlerden ne lan?
Mal bugün günlerden pazartesi.
Lan ne pazartesi?
Mal bugün salı mal.
Salı değil mi? Mal bugün salı.
Çarşamba değil mi?
Yok bilmiyorum, ben salı biliyorum. Salı mı lan?
Dur bekle bakacağım.
Bak bakayım. Köpek gidiyor lan.
Mal salı bugün, ne çarşambası?
Lan yürü git. Lan salı dedim ben, sen çarşamba diyorsun.
Salı bugün. <laughs>
<laughs> Zalağa bak.
Arkadaşlar merhaba, ben de iki kafadanın sahibi Ulutan.
<laughs> Çok bayağı abonesi var <laughs> YouTube'da ikimizin de.
Merhaba. Yok kardeşim hayır. Hayır.
<laughs> Dolu yani.
<laughs> Hayır kardeşim dolu değil.
Şimdi Range Rover'ımız geldi.
Daha yeni açtığımız için fazla abonemiz yok. Kaç abonem var?
Korkuyorum. Ne?
Kaç abonem var?
19'du.
18.
18 mi olmuş?
18. Benim de benim 17 idi.
19.
18 oldu.
14 olmuş. Baktım bugün.
Benimki.
Evet.
Ya yere git. Açarım.
Yeme bak avaş.
Açıyorum. Açıyorum lan.
<laughs>
Arkadaşlar yapmayın böyle ya. 14'e mi düşürdünüz? Abi biz o kadar kamera şakası düşündük. O kadar şey yaptık. Bak şimdi kamera arkası videosu atıyorum.
Lan baktım bugün 14'tü ya.
Olamaz lan 14.
Saçlarımı yeni yıkadım arkadaş. Bayağı şey.
Lan yürü git beni çıldırtma.
Uçuşuyor.
14'ü.
Lan 14'tü bak, beni deli etme ha.
Bakacağım. Eğer 14 ise sana dalacağım, tamam mı? Arkadaşlar izleyin. İlk bir vlogda kavga çıkacak. İzleyin.
<laughs> Dövüşürüz kardeş. Sıkıntı yok. Kamera almayı düşünüyorum ben de ya. Profesyonel. Kaç? 14 değil mi? Ha.
Allah hepinizin belasını vermesin. Tabii şaka yapıyorum arkadaşlar.
<laughs>
Ya yapmayın ya. Aboneler 14'e mi düştü ya?
Baktılar sonuna. <laughs> Gülme krizi.
Abi yapmayın ya. Bunun yani olmaz. Burada bir emek var ya. Bir emek var ya. Bir emek var, emek.
McDonald's'a gidiyoruz. Emek mi var?
Ayıp. Ya yemek var. Gel yiyek.
Gel ye kardeş.
Mal ya. Hayır yaptığınız yani ayıp, anlıyor musunuz? Ayıp.
Ayıp mı lan? Ne ayıbı?
Ya ayıp değil aslında. Sizleri seviyoruz ama 14 abone nedir kardeşlerim?
İster abone. Mal daha yeni açtı kanalı. Dana ben de yeni şey paylaşım yapmaya başlıyorum.
Dur lan seninkine bakacağım. İnşallah seninkine düşmüştür, bir olmuştur.
Lan ne biri mal.
Niye? Benimki 14'e düş.
Benimki 19'da 18 olmuş. Lan yeni açtık zaten.
Sen göreceksin lan.
Kim görecek lan?
Ulan Mehmet yazıyorum. Mehmet Yıldız çıkıyor.
<laughs>
Yanacaksın bu işi.
Yanacaksın bu şimdi.
Bak 18 abone.
Ya tamam 18 dedim işte.
Aha.
18 dedim ya. Sen al 19. Ben sana abone oluyorum, sen bana olmuyorsun ha.
Tamam oldum kardeşim, ne bağırıyor?
Şimdi oldun ama.
Gün hava normal bir.
Bugün hava parçalı bulutlu.
Biraz bulutlu biraz güzel. Aynen öyle. Yağmur yağdı az önce. Kanka şey var ya Ekin Soyak.
Ha.
Abi banyoda bile video çekiyorlar. <laughs> Yıkanırken ha.
Ekin mi? Ekin'le geçen
Kanka en eski videosunu izledim onun ben.
ilk videosu.
Ha çocuk gibi lan.
Ma çocuk gibi geç. İlk videosunu ben de izledim. Soyak ailesi diye.
Ha. Kanka onun eski
Geçiyor, anlatıyor işte, bir şeyler yapacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım.
bir de şey eski şey varmış onun. Eski bu kanalı 1000 abonesi boşuna gitmiş, kapanmış.
Ha, 1000 abonesi kapanmış, ban yemiş. Ben de izledim onu.
Aynen. Aynen.
Şey ama
Kolum ağrıyor lan.
kolum ver ben tutayım.
Yok tutuyorum ben.
Ver.
Bekle, değiştiriyorum.
Değiştir. Bir de yalnız bir de şey de var.
Ne var?
Geçen Ekin'le buluştuk.
Kim buluştu?
Serdar.
Lan Ekin.
Ekin Soyak.
Lan yürü git, Serdar buluştu.
Buluştu.
Lan ben.
10 numaraydı. Ya bir makara yapıyoruz.
Ya ha ha.
Görsen 10 numara ama karşıda Ekin mekin yok. Ya kapat, bu ne biçim vlog ya.
<laughs> Vay.
Kameramıza saldırdı.
Lan dur. Araba çarpacak. Yeni arabamız Range Rover. Şimdi yanımda Okan olsaydı benle çok uğraşırdım.
Lan bu ne, bu ne Mehmet?
Köpek geliyor lan peşimizden.
Gerizekalı araba çarpacak hayvanı gönder lan.
Yürü git det. Geri git lan.
Gönder şunu.
Köpek geliyor nasıl peşimizden.
Kardeşim araba çarptı.
Araba çarp.
Hadi.
La ben ne yapayım? Benim peşimden mi geliyor mal?
Hüsnü gelme gelme.
Deli etme beni ha. Sanki ben getirdim. Sen yarımıydın sevdam.
Bakalım hayırlısı olacak.
Arkadaşlar
Önde kaç gün var?
dün bir araba motora çarpmıştı. Motor arabanın servisin altına girmişti.
Sabahın hani saat şu an
Hani iki tane genç yerde yatıyordu.
sabah
Birinin bacağı kırılmıştı çok fena.
arkadaşlar.
Biri de yaralanmıştı. Yani çok kötüydü. İçim gitti.
Düşürdü bak.
<laughs> Ne?
Aboneleri bak nereden?
Nereye gidiyorsun mal?
Mal nereden gidelim?
Buradan gidiyor.
Abonelerimiz
<laughs>
çok zoruma gitti. Ama canım sağ olsun.
Ne yapıyorsun lan Süleyman?
Burada berber Süleyman var.
<laughs>
10 numarasına çekti sen diyor. Allah belamı versin.
Millet bizi millet.
Eşek tıraşı yapıyorsun geldi.
<laughs> Kaç dakika?
Tabii biz zala yatıyoruz. Mal gibi okulu bıraktık, okula gitmiyoruz.
Rüzgar da var ha.
McDonald's'a çalışıyoruz.
<laughs>
Herkes gibi böyle güzel bir gelirimiz de yok.
Bayağı boş.
Güzel bir gelirimiz de yok.
Rüzgarlı hava. Orta parçalı bulutlu.
Mehmet, biz şimdi Mehmet, biz şimdi McDonald's'a mı başlayacağız?
Efendim?
Ben daha önceden McDonald's'ta çalıştım, tecrübem var.
Evet kardeşim.
Bir ay, 1,5 ay çalıştım. Her türlü patates istasyonu benden soruluyordu.
<laughs>
Ya oğlum ya git lan buradan. İstasyonlar benden soruluyordu. Tabii çalıştığım yer Suadiye, Bostancı, Bağdat Caddesi'nde çalışıyordum.
Zala yatma, yatağa yat. Zala bak zala.
Çok soğuktu.
<laughs>
Gördüğünüz gibi çalıştığımız yerde böyle bir yer. Tam bir zaman şeyi.
Hayat böyle arkadaşlar.
Yapacak sosyal aktivite yok, hiçbir şey yok. Bu şartlar altında ne yapıyoruz bilmiyoruz.
Öyle işte arkadaşlar.
İstediğiniz videoyu siz yorumun altında belirtirseniz ilk yapacağım şakayı nerede yapacağımı siz karar verin.
Zaman geçtikçe daha iyi şeyler yapacağız tabii.
Ona göre arkadaşım altında başlayacağım. Tabii ki en sosyal yapmak isterseniz güzel, hatta videomuzda size de yer vermek isteriz.
Hafta sonu gezmeye gideceğim var ya, vlog çekeyim.
Nasıl diyeyim? Şakamızı size de katabiliriz. Onun için kanala abone olan
Kolum ağrıdı ya. Üf.
nasıl diyeyim? Gelirler, şakaya dahil olurlar.
Saçlar uçuşuyor ya.
Şakayı birlikte düşünüyoruz arkadaşlarla.
Yeni duştan çıktım.
Sosyal bir faaliyet olarak beraber yapacağız arkadaşlarla.
Üşüyor. Normalde saçımı kaldırıyorum ama çok uzadı.
Yani
Uzattım birazcık. Biraz uzun olduğu için uğraşmıyorum.
güzel şeyler olacak inanıyorum.
Fön makinesiyle kurutup kendi haline bırakıyorum.
Bir de şu abone sayımızı biraz yüksek tutabilsek çok mutlu olacağım gerçekten.
<laughs> Abone sayısından bahsediyorum.
Bizi 14 abone olarak ya gene ya bak ben Mayıs'ın kanalı açarken de
Bilmiyorum nasıl anlatsam şimdi.
abone önemli
Yoruldum ya.
ama aile çerçevesinde onlar daha önemli.
Kardeş 8 dakika oldu. Gigabaytlarım bitiyor.
Yani sizin anlayacağınız
Rüzgarlı bayağı ama.
burası böyle
Sıkılmacalar, yürümeceler falan filan. Geziyor. Gidiyoruz gündüz gece arkadaşlar. Ultara bak ultara.
güzel yerler de
La sus sus.
Var olan millet içinde.
Millet var oğlum, kimse yok şu an burada.
Salak.
Bomboş. Bugün niye sokaklar boş? Sadece arabalar var. Allah Allah.
Güzel bir
Saçım çok uzun ya. Kestirsem mi diyorum. Hani saç ince ve yumuşak olduğu için bayağı uzatasım böyle geliyor. Bilmiyorum, deneyeceğim.
Ben kendime örnek veriyorum.
Uzatacağım. Olmazsa kestireceğim.
Ben geçirken mantık yaptım. Sabahtan akşama kadar
Önceden şuradaki alete 1 lira verirdik. Küçüklük 1 lira inerdik. Ne günlerdi. Küçüklüğümüz. Şu işte. 1 lirayla döndürürdü adam bizi falan.
Abi Mehmet, Mehmet, annem geliyor. Mehmet. Annem, annem.
Hani? Hani?
Allah çarpsın.
Nereye gidiyorlar?
Ha?
Nereye gidiyorlar?
Bilemem. Her neyse.
Biz buradan gidiyoruz.